Merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün yeni bir vlogla beraberiz. İskilip Ķuzuluk köyünden devam ediyoruz gezimize.
Bir.
Şimdi biraz aşağılara doğru indik. Burada dur gözüm kapama kızım. Ee, böğürtlen topladık, çok güzeldi.
Ay. Ben burada bir şeyler mi görüyorum yoksa bana öyle geliyor ki?
Nerede kızım?
Orada.
Bakalım.
Şurada.
Ağacın gölgesi devasa. Neyi hatırladın mı?
Yakalam yakalamaya çalışıyor buz devrinde şu.
Ha, Palamut değil mi?
Palamut palamut palamut. Bak göster. Efsane bir palamut. Altın yaprak üstü bulut.
<laughs> Şu taşlar çekiyorum. Ağacın gölgesine geldik. Burada dinleniyoruz şimdi. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi dakikaya buradan çıkış yapacağız ve piknik alanımıza gideceğiz.
Uğraşacağım.
Patron babam. Oley. <laughs>
Ben bir tane görüyorum.
Evet, şimdi dağın tepesine doğru ilerliyoruz. Kızım bayağı bir yoruldu. Şu an Kuzuluk'un e, Aluç, Aluç bölgesindeyiz. Güney Aluç iki. Bayağı tepeye çıktık. Şu an bilmiyorum fark ediyor musunuz yüksekliği ama dağın tepesine yaklaşmak üzereyiz. Ee, eşim Elif burada e, dağın sınırlarına çıktı ve bizi takip eden kızımız bu tepenin üstüne doğru ilerliyor. Şu an kendisi e, bir dal parçasını pense yardımıyla şekillendirmeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu an Mursel e, heyecan yaptı. Çok fazla tırmanamayacağını düşünüyor. Oradan bir ağaç dalını alıp aşağı inme kararına vardı. Hadi iniş yoluna geçtik arkadaşlar. Ee, kızım da sopa yaptı birer tane. Ben de bir tane sopa yaptım. Şimdi yavaş yavaş inişe doğru gidiyoruz.
Sen de onunla bulmak ister misin?
Evet. Tavşana mı dönüşeceksin? Ama inerken tavşana dönüşemezsin. Evet, şu an bayağı bir açılı. Şu, e, yaklaşık kırk beş derecelik bir eğim var. Buradan iniyoruz.
Evet, karıcığım da ileride aktiviteler peşinde.
Kozalak.
Derin ne buldun bir tane? Koza.
Kozalak.
Kozalak mı varmış orada? Hadi devam edelim. Yolumuz uzun. Akşama varmamız lazım. Çıktık. Artık tepeye yaklaşmak üzereyiz. Tepenin üstüne geldik. Burada manzara çok güzel. Bak şuralarda manzara çok güzel değil mi? Hadi inelim.